iki bin yirmi beş EuroLeague Final Four haftasında size bazı hikayeler derledik. Bugün konuğumuz Real Madrid. Ki eminim pek çoğunuz şaşırıyordur. Yani bu Final Four'a baktığında Real Madrid nerede ya diye soranlarınız olacaktır. Çünkü yirmi birinci yüzyıla, özellikle de iki bin onlara baktığımızda Real Madrid'le EuroLeague ilişkisi tıpkı futbolda Real Madrid'le Şampiyonlar Ligi ilişkisi gibi çok sağlam bir ilişkiydi. Ki bunun her zaman böyle olmadığını söylemek lazım. Evet, altmışlarla seksenler arası baktığınızda Real Madrid'in tam yedi tane EuroLeague şampiyonluğu var ama doksanlara gelindiğinde ufak bir fetret dönemi başlıyor. Tamam, Arvydas Sabonis'li o Real Madrid takımının EuroLeague şampiyonluğu, Avrupa'nın zirvesine çıkışı unutulmazdı belki ama doksanların sonu, iki binler başında EuroLeague'de, yani Avrupa'nın birinci kupasında çok da istikrarlı şekilde gitmiyordu. Fakat her şey iki bin on birde değişti. Pablo Laso'nun göreve gelmesiyle iki tane ikincilik elde eden Real Madrid, gümüşlerin ardından iki bin on beşte EuroLeague şampiyonu olmayı başardı. Sergio Llull, Sergio Rodriguez, Rudy Fernandez, Felipe Reyes gibi bizim çok yakından tanıdığımız, yani sadece basketbollarıyla değil biraz hakemlere oynamalarıyla da bildiğimiz oyuncuların yanında Andres Nocioni gibi bir oyuncuya sahiplerdi. Ve o sene finali kazanırken Final Four M V P'si de Nocioni olmuştu. Her ne kadar yarı finalde Gustavo Ayon temsilcimiz Fenerbahçe'nin canını daha fazla sıksa da. iki bin on sekizde ise biraz daha farklı kadro vardı. Evet, yine o takımın içinde de işte Fernandez'i görüyorduk, Reyes'i görüyorduk, aynı şekilde Llull'u görüyorduk belki ama bu sefer yanlarına bir süperstar, hem de gencecik bir süperstar eklenmişti. iki bin on yedide İstanbul'da Fenerbahçe karşısında biraz bacakları titrerken gördüğümüz Luka Doncic iki bin on sekizde hem normal sezonun M V P'si oldu hem de Final Four'un M V P'si oldu. N B A'ye gitmeden önce Slovenya ile birlikte Avrupa basketboluna bir imza bırakan Luka Doncic, Real Madrid'le o imzayı bırakırken de finalde maalesef temsilcimiz Fenerbahçe'yi mağlup etmişti. Fakat Luka'nın yanında o finalde Fabien Cassor'un soğukkanlılığı da çok dikkate değer bir performanstı. Laso dönemini iki tane EuroLeague şampiyonluğuyla bitiren Real Madrid'in ise Laso sonrası tercihi asistan koçu Chus Mateo oldu. Ve bana göre yirmi birinci yüzyılın en sıra dışı şampiyonluğunu Mateo ile elde ettiler. Evet, önce Anadolu Efes karşısında kaybedilen bir final vardı belki ama iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçte gelen şampiyonluk, Olympiakos finali unutulmaz bir karşılaşmaydı. Maç boyu sadece iki top kullanan, yani toplam iki top kullanan, finalin son saniyesine kadar da aslında bir şutu olan Sergio Llull'e topu verdiler ve baba sen bu soğukkanlı oyunu yapabiliyorsun, sen yıllardır bu topları atıyorsun, yine bize bir mucize yarat dediler. Ve Llull orta mesafeye switch'i yaptıktan sonra, switch'i aldıktan sonra orta mesafeye giderek Avrupa basketbol tarihinin en unutulmaz basketlerinden birini attı. Hem Real Madrid'in Llull'e duyduğu güven, sadece o gün on iki dakika oynayan Llull'e duyduğu güven, hem de Llull'ün basketbol topuyla olan ruhani ilişkisine dair çok ilginç detaylar vardı o gün. Her zaman onları çok sevmedik. Çoğu zaman bize antipatik geldiler ama Real Madrid Euroleague'e kendine has imzasını bırakmaya devam etti. Muhtemelen gelecek sezondan itibaren o imzayı da tekrar izleyeceğiz.